Evet arkadaşlar, şu an kendi kartımızı seçiyoruz. Acaba bana ne gelecek?
Açıklama önemli. Çünkü iki noktada, çünkü Türkiye'nin terörle mücadelesi o
Ha, bu durmuyor.
Durar şimdi.
La Liga ekiplerinden Girona.
La Liga. Ya Girona ne ya?
Girona iyidir kanka.
Aga çöp.
Bu yıl ama bayağı iyi. Barcelona yiyor. 89 sıra bende.
89 rating. Sıra. Şimdi Eymen'in kartı bakalım nasıl olacak.
Hep getiriyoruz çünkü hem sınırlarımızın
Bundesliga. Ya böyle bir takım var ya.
Çöp. Çöp.
Kanka ben daha çok.
Eymen 86 oldu. Tekrardan sıra.
İlkinde sen 1-0 öndesin.
Evet, şu an 1-0 öndeyim. Ya.
Premier Lig.
Ya aga.
Brighton, CB. O güzel bir kart gelir.
Kötü. 87. Sıra Eymen'de. Bakalım. 2 olabilecek mi?
Hadi kardeşim başlasana.
Ha, şimdi başladı.
La Liga.
Aa, çöp. Takım çöp.
Benim takım daha iyi anne.
Aa, daha iyi geldi sana bu sefer. Seninki 89 rating. Yok. Aa, aynı.
Evet.
Arkadaşlar 2-1 değil oğlum.
2-1 eşitlik var. 1-1.
1-0 hala.
Tamam. Ama çok güzel.
Tekrardan ben de arkadaşlar.
Güzel efekt.
1-0 yeniyorum. 2 olan kazanır.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Şampiyonlar Ligi. Ligi 1. Kötü ya. Bir 90'lık şey bile yani. Sıra Eymen'de. Şöyle. Bakalım Eymen'e ne gelecek. Bundesliga Ligi.
Ya hocam FCH.
Takım yine
Ne ya FCH?
O ama senin kartın daha iyi. Seninki 88. Aa, yeee, kazandım. 2 oldum.
Dur.